Arkadaşlar merhabalar. İkinci bölümümüzün son testiyle kitabımızı çözmeye devam edelim. Birinci soruda evden çıkan Büşra yolda yürürken çevresinde bazı gözlemlerde bulunuyor. Büşra'nın yaptığı gözlemler aşağıdaki gibi olduğuna göre bunlardan hangisi maddelerin kesit alanı artarsa taşıyabileceği yük miktarı da artar kavramıyla açıklanamaz denilmiş. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Burada bize dayanıklılıktan bahsediyor. Bahsediliyor. Şimdi gençler o zaman yargılarımıza baktığımızda yargılarımıza yarış bisikletinin tekerleri diğer bisikletlere göre neden daha incedir? Temel sebebi daha hızlı hareket etmek içindir ama dayanıklılıkla açıklayamayacağımız için cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci soruya geçelim. Buna göre Nuray bu deneyle hangi sonuçlara ulaşabilir denilmiş. Şekildeki çelik ve bakır tellerin uzunluk ve kalınlıkları birbirine eşittir. Nuray her iki tele ayrı ayrı G ağırlıkları asıldığında çelik telin kopmadığı, bakır telin de koptuğunu görüyor. Buna göre yargılarımıza baktığımızda çelik tel ile bakır telin dayanıklılığı birbirinden farklıdır. Doğru ki çelik kopmuş, bakır kopmuş, çelik kopmamış denilmiş. Metallerde dayanıklı maddenin cinsine bağlıdır. Evet, buradan da bu yargıyı da çıkartabiliriz. Çelik bakırdan daha dayanıklıdır ki kopmuş. Aynı şekilde üçüncü yargıyı da doğrulayabileceğimiz için cevabımız E şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya geçelim. Bakırdan yapılmış olan şekildeki KLM prizmaların boyutları verilmiştir. Buna göre KLM prizmaların kendi ağırlıklarına karşı göstermiş oldukları dayanıklılık için yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi ben burada dayanıklılığı nasıl ifade edebiliriz? Biliyorsunuz dayanıklılık kesit alanı bölü hacim ile ifade edilir. Aynı şekilde 3 boyutlu cisimlerde dayanıklılık. O zaman ben dayanıklılığı 3 boyutlu cisimlerde 1 bölü h olacak şekilde ifade edebilirim. O zaman DK için ne deriz? 1 bölü A, DL için 1 bölü A, DM için de 1 bölü 2A diyeceğiz. Buna göre K ve L birbirine eşittir. Doğru. K'nınki M'inkinden büyüktür. Doğru. L M'den küçüktür demiş. Hayır, daha büyüktür. Onun için cevabımız 1 ve 2 D şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya geçelim. İki tane ince özdeş cam tüp ters çevrilerek K ve L sıvına batırıldığında şekildeki görünüm elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi burada dikkat ettiyseniz maddeler birbirini daha çok tuttuğu için yukarı doğru bir yükselme. Yani buradaki maddeyi ben civa olarak düşünürsek buradaki maddenin kohezyon kuvveti adezyondan daha büyük oldu. Buradaki maddeler ise farklı maddeler birbirine yapışacağı için boruda daha çok yükselme meydana getirmişti. Bu da adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetiyle büyük olduğu durumlar için geçerli olacağını söyleyebiliriz. Yargılarımıza baktığımızda K sıvısı L sıvısına göre temas ettikleri yüzeyi daha çok ıslatır demiş. Şimdi <clears throat> ıslatma olayları farklı moleküller arasında daha büyük, yani adezyon kuvvetinin daha büyük olduğu durumlar için geçerli olması gerekirken ıslatması. Ama burada daha çok ıslatır dediği için yanlış. K ve L sıvıların yüzey gerilimi birbirine eşittir. Bunun hakkında bir şey söyleyemeyiz. Çünkü farklı farklı değerlendirmeler var burada. K sıvısının tanecikleri arasındaki kohezyon kuvveti K sıvısının cam tüp arasındaki adezyon kuvvetinden büyüktür. Evet gençler, o zaman üçüncü yargıyı çıkartabiliriz kesinlikle. Dördüncü yargıya baktığımızda L sıvısı ile cam tüp arasında adezyon kuvveti L sıvısının tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinden daha büyüktür demiş. Evet, o zaman cevabımız 2 ve 3 olacağı için cevabımız C şıkkı. Beşinci soruya geçelim. Öğrencilerine adezyon kohezyon kuvveti ile ilgili yüzey gerilimi ve kılcallık olaylarını anlatan Hazal öğretmen bunlara güncel yaşamda örnek vermek istiyor. Buna göre Hazal öğretmen aşağıdaki olaylardan hangisini bunlara örnek veremez denmiş. Toplu iğnenin suda batmadan su üzerinde durması örnek verilebilir. Yani yüzey gerilimi alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Tahtanın su üstünde yüzmesi. Arkadaşlar buradaki dikkat etmemiz gereken tahtanın su üzerinde yüzmesi kaldırma kuvveti, bir de maddeler arasındaki yoğunluk farkı. Yoğunluk farkından kaynaklı olduğunu söyleyebileceğimiz için cevabımız B şıkkı olacaktır. Altıncı soruya bakalım. Güncel yaşamda karşılaştığımız bazı olaylarda adezyon yapışma, bazı olaylarda ise kohezyon birbirini tutma kuvvetleri daha baskın halde bulunabilir. Evet, buna göre diyor olayların hangi adezyon olayı daha baskındır denilmiş. Adezyon olayının daha baskın olduğu olaylara bakalım. Cam tabağında bulunan biliyorsunuz adezyon olayı neydi? Burada bahsettiği için birbirine olması tutma. Yani farklı moleküllerin birbirine yapışması pardon. Buna göre <clears throat> çay tabağında bulunan su nedeniyle çay bardağının çay tabağına yapışmasından bahsetmiş. Burada yani farklı olması tabii ki daha çok olduğu söylenir. Yani burada su nedeniyle çay bardağının çay tabağına yapılması farklı moleküller olduğu için yapışma gerçekleştiği için adezyonun daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Masaya dökülerek dağılan bütün cıva moleküllerin küre biçimde olması burada kohezyon kuvvetinin adezyondan daha büyük olduğu durumlar için geçerlidir. Gaz lambasında bulunan gaz yağının fitilde yükselerek yanan kısma ulaşması buradan da gençler adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olduğu söyleyebileceğimiz için cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yedinci soruya bakalım. Semiha teyze biriktirdiği kirlenmiş elbiseyi yıkamak için çamaşır makinesine atıyor. Semiha teyze elbisenin temiz olması için işlemlere hangilerini yapmalıdır denilmiş. Şimdi burada yüzey gerilimi ile alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Yüzey gerilimi azalırsa elbiseler daha temiz olması sağlanır. Buna göre yargılarımıza baktığımızda her üç maddenin de son kez yıkamak, sıcaklığı artırmak, deterjan koymak yüzey gerilimi azaltacağı için çamaşırlar daha çabuk, daha temiz çıkacaktır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 8. soruya bakalım. Güncel yaşamda gözlediğimiz aşağıdaki olaylardan hangileri kılcallık doğrudan etkili değildir denilmiş. Bakalım A şıkkında musluğun ucundaki su damlasının düşmeden durması. Burada düşmeden durması kılcallık değil gençler. Buradaki farklı, yani burada düşmeden durması adezyon kuvvetinin, yani musluktaki suyu düşünün. Mesela musluktaki su ne olmuştur? Düşmeden duruyor. Burada ne diyebiliriz o zaman biz? Yani su damlasının musluğa doğru yapışması bu durumda nedir? Adezyon kuvveti kohezyondan büyüktür ki yapışma olayı gerçekleşmiş. Ama kılcallıktan bahsedemeyeceğimiz için cevabımız A şıkkı olacaktır. 9. soruya bakalım. Kardelen iki ucu açık olan ince cam boruya kapta bulunan suya batırdığında suyun cam boruda şekildeki gibi yükseldiğini görüyor. Buna göre kardelen işlemlerden hangilerini yaparsa sıvı cam boruda daha fazla yükselir denilmiş. Şimdi bildiğinize göre arkadaşlar buradaki yükselme yukarı doğru. Yani burada adezyon kuvveti, yani buradaki yapışma olayı, farklı moleküllerin birbirine yapışması aynı moleküllerin, yani kohezyon kuvvetinin birbirinden ne olduğunu daha büyük olduğu görünür. Şimdi buradaki daha fazla yükselmesinden bahsediyor. Yargılarımıza bakalım. Mesela kaba biraz daha su dökmek. Yani kaba biraz daha su dökmek burada herhangi bir etki olmaz. Çünkü sonuçta herhangi bir yükselme sadece buradaki cam borunun kesit alanına bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten buradaki moleküller birbirini zaten tutmuştur. Denge zaten sağlanmıştır. Su dökmekle alakası olmayacaktır. Kaptaki suyu dökerek yerine civa ile yapmak. Civa yaparsak aksine ne olacaktır? Etrafta yükselme olur. Cam borudaki sıvı aşağı doğru çökeceği için bu da yanlıştır. Ama daha ince boru kullanmak, evet gençler, daha ince boru bırakırsak eğer cam boruda daha çok yükseldiğini gözleyebiliriz. Onun için cevabımız yalnız 2 olacaktır. 10. soruya bakalım. Güncel yaşamda gördüğümüz bazı cisimler su yüzeyinde dengede durabilmektedir.
Buna göre olaylardan hangilerinde cisimlerin dengede kalması sıvıların yüzey gerilimi sayesinde olmaktadır denilmiş. Şimdi yargılarımıza baktığımızda su yüzeyinde durmakta olan kayık, su yüzeyinde durmakta olan metal ataç, su yüzeyinde batmadan durmakta olan böcek denilmiş. Biliyorsunuz su yüzeyinde durmakta olan kayık kaldırma kuvveti sayesinde dengede durur. Ama ikinci ve üçüncü yargılar yüzey gerilimi sayesinde olduğu söylenebileceği için cevabımız D şıkkı olacaktır. 11. soruya bakalım. Bazı sıvılar yüzey gerilimi katsayıları aşağıdaki gibidir denilmiş. Bu tabloda verilenlere göre sıvıların yüzey gerilimi hangisine bağlıdır? Şimdi zaten yüzey gerilimi sıcaklığa bağlıdır. Maddenin saflığına, yani mesela saf tuzlu suyla su aynı mı? Değil. Yani saflığa da bağlı ve maddenin cinsine de bağlı olduğunu söyleyebileceğimiz için cevabımız E şıkkı olacaktır. 12. soruya baktığımızda güncel yaşamda karşılaştığımız bazı örnekler aşağıda verilmiştir. Örneklerde hangi olaylar baskındır deniliyor. Sporcuların teri iyi emen nanoteknoloji ürünü gizli tercih etmesi. Tabii bu ne ile alakalı? Çekecek. Yani çektiği için ne ile alakalı arkadaşlar? Kılcallıkla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Fırçayla duvara sürülen boyanın duvara yapışıp kalması. Yani farklı moleküllerin birbirini yapması arkadaşlar, yapıştığını düşündüğümüz için. O zaman burada adezyon kuvvetinin daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. Cam yüzeye düşen civanın dağılan parçalarının camı ıslatmadan küresel şekli alması, burada kohezyon kuvvetinin baskın olduğunu söyleyebileceğim için cevabımız C şıkkı olacaktır. 12. soruya geçelim. Güncel yaşamda karşılaştığımız bazı olaylarda adezyon yani yapışma, bazı olaylar ise kohezyon birbirini tutma kuvvetleri daha baskın olabilir. Buna göre günlük yaşamda verilen aşağıdaki örneklerin hangilerine kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha baskındır denilmiş. Yani bizden ne demiş? Kohezyon kuvvetin adezyon kuvvetinden baskın olduğunu sormuş. Biliyorsunuz kohezyon neydi ki yukarıda bahsetmiş, birbirini tutma. Adezyon neydi? Yapışma farklı moleküllerin. Bakalım yargılarımıza baktığımızda yarısına kadar suyla dolu olan bir bardağın içinde suyun bir ucu bir bardağın, diğer ucu ise diğer bardağın dışına koyan kağıt havlu parçası yardımıyla boşaltılması. Burada ne ile alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Hem kılcallıktan bahsedebiliriz hem de adezyonun daha büyük olduğu bahsedilebilir. A şıkkı olamaz. Denizden çıkan bir insanın vücudunda su damlalarının yapışıp kalması. Su damlalarının yapışıp kalması aynı şekilde burada adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olduğunu, at büyüktür ko. Yani burada Kılcallık denilebilir. Civaya bırakılan iki ucu açık ince boru, cam boruda civanın alçalması gençler. Civanın alçalması neyle alakalı? Yani alçalma olayı kendi aralarındaki moleküllerin birbirini tutması daha baskın olduğu için alçalma gerçekleşeceği için kohezyon kuvvetinin adezyondan daha büyük olduğu söylenir. Onun için cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, 14. soruya baktığımızda <clears throat> buna göre sıvıların kılcal borudaki yükselme ve alçalma miktarının hangine bağlı olduğu söylenebilir deniliyor. Şimdi yargımıza, daha doğrusu verilen bilgiyi okuyalım. Verilen bilgide farklı genişlikte olan şekildeki KL kılcal boruları camdan, MN ise plastikten yapılmıştı. K ve L ve X sıvısına, M ise Y sıvısına dik batırıldığında sıvılar kılcal boruda şekildeki gibi yükselerek veya alçalarak dengede geldiği görülüyor. Buna göre sıvıların kılcal borudaki yükselme ve alçalma miktarı neye bağlı olduğu söylenmiş? Kesit alanına, yani ki görüyorsunuz farklı yükselmeler gerçekleşmiş olabilir. Batırıldığı sıvının türü farklı sıvılar. Kılcal borunun cinsi tabii ki, yani mesela farklı bir cinsse daha çok çekme kuvveti veya birbirini tutma kuvveti dengeye geleceği için buna da bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Deneyin yapıldığı yerdeki yer çekimi ivmesi. Evet gençler, yani biliyorsunuz bu yer çekimine de bağlıdır. O zaman yargılarımız hepsi doğru olacağı için cevabımız E şıkkı olabilir. Yani şöyle de yorum yapıyor. Yani kılcallık olayında sıvının cinsi, sıvının sıcaklığı, yer çekim ivmesi, kılcal borunun kesit alanı, kılcal borunun cinsine bağlı olduğunu söyleyebileceğimiz için cevabımız E şıkkı olacaktır.